Türkiye uzun yıllardır zırhlı araç, uçak, roket sistemleri gibi büyük sanayi gerektiren araç ve gereçleri kendi üretemediği için yurt dışından alıyordu. Gerçi neyden bahsediyoruz? Bayrak direği ipini ürettik diye zamanında sevinen bir ülkeydik. İşte böyle dönemlerden artık savunma sanayisinde kendisine yeten bir ülkeyi bile geçin, dünyanın parmakla gösterdiği bir ülke haline geldik. Savunma sanayinde yerlilik oranı %18'den %80'leri yakalamış durumda. O %18 de askeri kıyafet ve bazı basit mermiler olduğu için %18 yer kaplıyordu. Şimdi ise dünyanın en prestijli savunma sanayi şirketleri sıralamasına bu sene 7 Türk savunma sanayi şirketi girdi. Hepsi de katlanarak büyüyor elhamdülillah. Özellikle son dönemlerde yaşadığımız olaylar Doğu Akdeniz, Ege Adaları, Suriye gibi Türk savunma sanayinin artan üretimini daha da katlamış durumda. 2020 yılında yoğun bir çalışma yürüten Türk savunma sanayisi önümüzdeki yıllar için kabarık bir ajandaya sahip. Bakın şunu da özellikle belirtmekte fayda var. Savunma sanayi dışındaki teknolojilerin de pek çoğu savunma sanayi için geliştirilen teknolojilerden çıkmıştır. Bunların arasında bilgisayar ve akıllı telefonlar bile var. Bu videoda 2023'e kadar çıkacak tamamen yerli ve milli 7 savunma sanayi ürünümüzü derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup zil ikonundan bildirimleri açarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Altay Tankı. Altay Tankı'nın projesi Ocak 2009'da resmi olarak başlamıştı. Altay Tankı'nın T1, T2 ve T3 isminde 3 farklı modelle üretileceği açıklanmıştır. İlk 250 adet tanktan 40 adedi T1 modelinde üretilecek. Üstünde yine yerli üretim olan Akkor AKS'yi bünyesinde barındırarak reaktif ve aktif korumada rakiplerine oranla oldukça iyi sistemler bulunduruyor. Akkor AKS ise birinci sınıf AKS'ler içerisinde yer almakla beraber gece gündüz fark etmeksizin her türlü zorlu koşulda güdümlü ve güdümsüz mühimmatlara karşı yüksek isabete sahip. Altay T2 modeli geliştirilmiş zırh sistemi, tecrit edilmiş gövde mühimmat konfigürasyonu, lazer güdümlü tank topu atış yeteneği, mürettebat eğitim modu, mobil gizleme ağı olmak üzere T1 modeline oranla çok daha fazla yeniliğe sahip ve ilk 250 tankın 210 adedini oluşturacak. Bölgemizde en büyük rakibimiz olan İsrail'in sahip olduğu Lahat lazer güdümlü tank topunun muadili olacak, yerli yeni tanktan atılabilecek ATGM modeli geliyor. Altay T3 modeline geçtiğimizde ise tasarımsal olarak 2 adet üretime geçmişse 1 adet bulunan insansız kuleli tanklar arasında yerini alacak ve rahatça söyleyebiliriz ki dünyadaki en iyi 5 tankın içine rahatça girebilecek kapasitede. Belki merak etmişsinizdir diye şunu da ilave edeyim. 2009'dan beri konuşulduğu halde neden üretime geçmedi diye.
Altay'ın seri üretimi motor konusundaki tedarik sorunu sebebiyle ertelenmişti. Bildiğiniz üzere yabancı ülkeler malzeme tedariği noktasında sürekli sorunlar çıkarıyordu ve planlanan tarihte o nedenle seri üretime geçilemedi. Peki ne mi oldu? BMC tank motoru üretmeyi başardı. Seri üretim için konfigürasyon çalışmaları yapılıyor. Tıpkı İHA ve SİHA'larımız için geçtiğimiz ay Kanada'nın kedi gözü denen kameraları can kardeşimiz Azerbaycan'a destek için bu araçlarımızı gönderdiğimizi gerekçe sunarak vermeyeceği ve bunun üzerine Selçuk Bayraktar'ın madem öyle onu da kendimiz üretiriz diyerek çalışmalara başladığı gibi. Siz vermeyin vermeyin. Böyle daha iyi oluyor. Akıncı tiha, taarruzi insansız hava aracı. Baykar Savunma tarafından Bayraktar Taktik Blok 2 insansız hava aracından elde edilen tecrübelerle geliştirilen Akıncı Taarruzi insansız hava aracı ileri düzeydeki teknik kabiliyetleri sayesinde savaş uçaklarının gerçekleştirdiği bazı görevleri icra edebilecektir. Kendine özgü bükümlü kanat yapısıyla 20 metrelik bir kanat açıklığına ve çok sayıda mühimmat istasyonuna sahip olacak. Akıncı 40.000 feet irtifada 24 saat boyunca havada kalabilecek ve 1350 kilogram faydalı yük taşıyabilecektir. Özellikle şu anda hava kuvvetlerimizde olan F-4 ve F-16'ların yavaş yavaş kullanım ömürlerini tamamlamaya başladığı bu günlerde F-16'ların yükünü hafifletecek, Akdeniz ve Ege'de üstünlük sağlayacaktır. F-16'nın taşıdığı çoğu mühimmatı taşıma kapasitesi vardır, ayrıca SOM füzesini de kullanacaktır. Motor çalıştırma testleri, uçuş ve gözlem testleri yapıldı ve başarıyla geçti. Çok yakında göklerde. Vatanımızın bekçiliğini yapmaya, düşmana korku salmaya geliyor. Aksaklıklar olmaması halinde 2023'ten de önce seri üretime başlayacak. Gezgin seyir füzesi. Roketsan tarafından geliştirilen katı yakıtlı bir booster yani hızlandırıcıyla ilk hareketini sağlayacak. Daha sonra turbojet motoruyla seyrederek 800 ila 1000 kilometre arası menzile ulaşacaktır. Hedefine ulaşması için kullanılan güdüm sistemleri arasında GPS, INS ve IIR olacağı için karıştırılması imkansıza yakın olacaktır. GPS sisteminin aldığı sinyal zayıflatılarak köreltilmesi durumunda hiçbir şekilde elektronik harpten etkilenmeyecektir. Tüm denizaltılar gezgin füzesini kullanabilme kabiliyetine sahip olacaktır. Bu sayede uzun menzilden kara saldırısı yapabilme kabiliyetiyle Akdeniz'de bizi tehdit etme cüreti gösteren ülkelere karşı üstünlük sağlayacaktır. Bu füze bizim medyamızdan daha çok Yunan ve Fransız medyasında yer alıyor. Daha çıkmadan alandaki hakimiyeti tamamen Türkiye lehine çevireceğini aktarıp kendi ülkelerini uyarıyorlar. Gökbey helikopteri.
En zorlu iklim ve coğrafyalarda dahi yüksek irtifa ve yüksek sıcaklıklarda gece ve gündüz koşullarında etkin bir şekilde faaliyet gösterebilecek olan Gökbey Genel Maksat Helikopteri milli imkan ve kabiliyetler kullanılarak tasarlanmakta ve üretilmektedir. Gökbey uçuş testlerine başlamıştır. Nice değerli mühendis, bilim insanı ve siyasetçilerimizi yabancıların ürettiği helikopter ve uçaklarda uçak arıza yaptı, kaza oldu vesaire diyerek kaybettiğimiz için bu helikopterin önemi daha iyi anlaşılıyor. Yazılımı, ana donanımları bizde olmayan savunma teknolojilerine güven olmaz. Hürjet. Hürjet eğitim ve hafif taarruz uçağı projesidir. Uçuş sürelerinin yavaş yavaş sonlarına gelen F-16 ve F-4'lerin yükünü hafifletecek, sınır içi ve sınır ötesi operasyonlarında F-16'lara göre daha düşük maliyetle görevini yapacak, aynı zamanda eğitim ve gösteri uçuşlarını da yapacak yerli Hürjet. TCG Anadolu, çok maksatlı amfibi uçak gemisi. Dünyada sadece birkaç ülkede olan ve gittiği yerde tüm dengeleri değiştiren yüzen bir yok ediciden bahsediyoruz. Aynı zamanda savunma sanayi teknolojilerinin en pahalısı. İşte artık Türkiye'de üretime geçecek. Şu anda siz bu videoyu izlerken dahi monte işlemleri, donanım işlemleri noktasında yüzlerce mühendisimiz, teknisyenimiz harıl harıl çalışıyor. Çok maksatlı amfibi uçak gemisi Ege, Karadeniz ve Akdeniz hareket alanlarında ve gerektiğinde Hint Okyanusu'yla Atlantik Okyanusu'nda kullanılabilecektir. Eğer Amerika F-35'leri Türkiye'ye verseydi F-35B modeliyle dikey iniş kalkış yapacaktı. Ancak F-35'leri Amerika vermediği için ürettiğimiz yerli helikopter ve SİHA'lar etkin olarak kullanılacak. Bunun yanında TUSAŞ'ın üzerinde çalıştığı milli savaş uçağımız TFX için de alan yapılıyor. Bu videoya özellikle TFX'i eklemedik. Onu ayrıca işleyeceğiz. Özellikle Akdeniz'de Türkiye'nin elini güçlendirecek ve otoritesini arttıracak İsrail, Mısır, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Birliği'ne karşı caydırıcı olacaktır. Bakın, bu gemi bölgeye geldiği zaman koca bir donanmadan çok daha caydırıcı bir güç oluyor. Üzerinde taşıdığı onlarca savaş uçağı, İHA, SİHA'ları, helikopterler, kendisine bağlı korvetler, uzun menzil radar ve denizaltı sistemleri ve kendisine konuşlu füze sistemleriyle koca bir savaş devi. Şahi 209. Dünyada sadece 4 ülkenin sahip olduğu, geleceğin savaş teknolojisi olarak gösterilen Şahi 209 Blok 2 de artık Amerika ve Çin'den daha aşağı olmayan bir teknolojiyle ufuk ötesi atış yapabileceğimizi gösterdi. Ve biz bunu bir yıldan kısa bir sürede geliştirdik.
Şahi 209 Blok 2 ile 10 megajül 50 kilometreye erişebilecek bir sistemi ortaya koyan şirket bunu operasyonel hale getirmek için yoğun bir test süreci izliyor ve attığı toplar süpersonik hıza ulaşabiliyor. Dünyada süpersonik hıza ulaşmış bir topu durdurabilecek bir hava savunma sistemi yok. Birkaç yıl içerisinde seri üretime alınarak envantere girmesi bekleniyor. Aynı zamanda hem kara hem de deniz platformunda kullanılabilecek. Biz inandığımızda, medeniyet tasavvurumuzu idrak ettiğimizde başarırız. Varsın vermesinler malzeme, ikiyüzlülük yapsınlar. Biz üretiriz. Vesayet odakları ülkemizi yıllarca geriye sürüklemeseydi şu anda çok daha farklı bir noktadaydık. Ancak görüşünüz ne olursa olsun Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın önderliğinde bu odaklar bir bir parçalandı. Şimdi onların ekmeğine yağ süren felaket tellallarının, ülkemizi batılı ülkelere şikayet eden satılıkların tüm uğraşlarına rağmen gelişmeye, büyümeye devam edeceğiz. Bunlar çok kısa sürede olanlar ve unutmayın, teknolojiler ürettikçe katlanarak gelişir. Önünde sonunda bizim çocuklar kazanacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızdan anında haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için lütfen abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.